Emre abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Enteresan bir haftayı geride bırakıyoruz. Milli takım arasındayız. Gündeme ve konulara yetişemiyoruz. Bugün konuştuğumuz yarın farklı bir noktaya gidebilir. O yüzden bahis olaylarını bir kenara bırakacağız bugün.
Bırakalım, bırakalım, bırakalım saha içini konuşalım.
Saha içini konuşacağız.
Zaten en sevdiğimiz yer orası zaten.
Senin zaten en sevdiğin. Aynen öyle.
Yani bahis işlerini ben de konuşmak istemiyorum ama yani Futbol Federasyonu gerçekten çok önemli bir işlere imza atacak. Çok önemli bir şeye elini taşın altına koydu. Çok ciddi bir işe giriştiler. Allah sonlarını hayır etsin. Vallahi bu işin içinden nasıl çıkacaklar inan ben tahmin bile edemiyorum.
Abi hayırlısı diyelim. Buradaki operasyon önemli. Umarım her şey netleşir. Kimsenin üzerinde de bir leke kalmaz. E, ceza alması gerekenler de ceza alır. Dönelim saha içine. Mutlu musun? Şu yüzden soruyorum.
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Fenerbahçe'den dolayı.
Açıkçası ligin yeniden başlamasından dolayı çok mutluyum. Demek ki şu Tedesco kararı, yani Mourinho'nun gönderilmesi, Tedesco'nun getirilmesi kararı daha önce verilmiş olsaydı belki şu anda Fenerbahçe açık ara puan farkıyla lider olma ihtimali vardı. Neden bu kadar beklenildi? Bu adamdan bir şey olmayacağı neden bu kadar geç fark edildi? O kısmıyla ilgili hala tereddütlerim var. Çünkü Fenerbahçe'ye idmanına giden muhabirler Fener şöyle çalışıyor, Fener böyle çalışıyor, Belene kampı falan gibi haberler yapıyorlar. Ulan bir baktık ki günde bir tane idmanı zor yapıyormuş adam. Birkaç günü boş geçmiş. Antrenman yapmadan geçtiği günler var Mourinho'nun. E şimdi bunları görüp bunları yazmamak, bunları görüp buna müdahale etmemek, yani ben inanamıyorum ya. Ben muhabir olsam var ya, anam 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 anam. Bizim eski muhabirler olsa o Mourinho o kamptan çıkamazdı, ben sana söyleyeyim. Yani her yere yazardık çizerdik kardeşim. Yani şey sakın demesinler bana, yok antrenmanlar kapalı yapılıyor falan. Hayır abi. Hayır. Herkesin futbolcu arkadaşı vardır, görüşür, konuşur, anladın mı? Yönetici arkadaşın vardır, teknik heyetten arkadaşın vardır. Görüşürsün, konuşursun. Bu takımın antrenman yapmasını eski muhabirler olsa sağlardı. Şimdi Tedesco diyor ki herkes mutlu.
Evet.
Ben o ışığı görüyorum abi. Hakikaten görüyorum. Giren mutlu, çıkan mutlu. Acayip güzel bir ortam var Fenerbahçe'de şu anda. Bu da esasında Tedesco'nun yaşının kırk olması ve oyuncu grubuyla yaşların arasında çok büyük fark olmamasından kaynaklı bence. Onlarla arkadaş gibi, dost gibi ve kendini inandırmış futbolcu grubuna. Bu da önemli, değerli bir şey. Herkes koşa koşa sahaya giriyor, çıkan koşa koşa sahadan çıkıyor. Böyle bir Fenerbahçe'yle karşı karşıyayız. Yani ah diyorum ah. Ah Tedesco ah, sen neredeydin güzel kardeşim? Ya bu adamı göndermeye çalıştılar be. Bu adamı göndermeye çalıştılar, gelir gelmez. Neymiş efendim, arkadaşları gelsin takımın başına. Ulan dediğiniz arkadaşlar hepsi benim de arkadaşım.
Ama bırakın Leipzig'te yapmak kolay mı hocalık yani? Bu adam değerli bir adam. Bu adamın değerini lütfen bilelim. Adam geldiğinden beri Samandıra'dan çıkmamış biliyor musun? Orada yatıyor, orada kalkıyor adam. Bir şeyleri toparlamaya çalışıyor. Tabii fizik olarak Fenerbahçe'nin yetersizliğini son Kayseri maçında yenilen iki tane golde ve pozisyonlarda esasında gördük. Yani dört gollü bir galibiyet var elbette ortada. Ama hala fizik olarak yetersiz bir Fenerbahçe takımıyla karşı karşıyayız. O yüzden Tedesco'ya karşı olanlara, hala Tedesco'nun yatıp böyle puan kaybetsin de bu adamı gönderelim diye bekleyenlere bir sözüm var arkadaşlar. Sakın ha sakın. Devre arasını görmeden, devre arası kampını bu takım yapmadan, daha iyi bir takımdan çalışmadan bu adamı sakın göndermeye çalışmasın kimse. Tedesco'yu eleştireceksen ne zaman eleştireceksin biliyor musun? Devre arası kampından sonra eleştireceksin. Ne transferleri kendisi yaptı, ne oyuncuları kendisi getirdi, ne gönderilenleri kendisi gönderdi, ne de kampı kendisi yaptı. Doğru düzgün antrenman bile yapamadı takımda. O yüzden Tedesco çok övmüyorum, çok övmüyorum. Ee, Ocak ayından sonra da bazı eleştirilerim var. Onları daha ciddi bir şekilde dile getirmeye başlayacağım. Çünkü sadece iki gol yemedi Kayseri'de Fenerbahçe. Ayrıca da çok fazla da pozisyon verdi. Yani maç tuhaf bir yere gidebilirdi. Tuhaf skorlar ortaya çıkabilirdi. O yüzden şimdilik e, yattım bekliyorum. Sonuç itibariyle maç kaybetmemiş ve namağlup bir Fenerbahçe var kardeşim.
Aslında ben sorumun cevabını biraz aldım ama maç sonu hocaya soruyorlar Fenerbahçe mükemmel mi diye. Hoca da mükemmel olmadığını söylüyor. Sen de herhalde mükemmel olduğunu düşünmüyorsun.
Değil. Değil. Mükemmel değil. Ama e, yapılacak bir iki transferle ve en önemlisi kamp dönemiyle bambaşka bir Fenerbahçe seyredebiliriz ikinci yarıda. Bu arada bir Aralık'ta Galatasaray-Fenerbahçe derbisi var. Ben o derbiden sonra Fenerbahçe'nin liderlik koltuğuna oturacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok net.
Oraya girme, sorun var.
Fenerbahçe
Sorun var abi.
gel.
<laughs> Şimdi e, Nene'nin performansını sorayım.
Nene'yi eleştiriyorlar. Fakat arkadaşlar yapmayın etmeyin, hep söylüyorum. Bu adam Fenerbahçe'de topu ileriye taşıyan yegane adamlardan bir tanesi. Bir kanadında Nene, bir kanadında Kerem. Sersem ediyorsun sen rakipleri. Gidip geliyorlar ve şunu söylüyorlar ya çok top kaptırıyorlar. E kaptırsın. Top kaptırmak kötü bir şey değil ki. Arkadaşlar rakibin üzerine sürecek Fenerbahçe'nin futbolcusu topu. Öyle yan pas yan pas olmaz. Bir gidersin geçemez. Bir gidersin, iki gidersin, üç gidersin, beş gidersin, dört gidersin. Altıncıda bir geçer golü attırır kardeşim. Anladın mı? Ben bu sorumluluk alan oyuncuları seviyorum. Öyle ne yapayım? Kanat oyuncusu öyle bir şey yapar mı ya? Alacağım içe vereceğim. Alacağım içe vereceğim. Öyle bir şey yok. Sen rakibin üzerine süreceksin. Sen Fenerbahçe'de bunun için varsın zaten. Adam eksiltmek için geldin sen oraya. Sen yıldız oyuncu olduğu için Fenerbahçe'ye geldin. Sakın kızmayın. Ha, top kayıpları bazen çok fazla oluyor. Mesela Kerem'in bir yirmilik performansı var. yirmi defa denedi geçemedi. yirmi defa top kaybı yaptı. O biraz yüksek. Onu biraz söylemek lazım. Ama bu rakam onlarda falan tutarsan eğer Top kayıplarını onlarda on civarında falan tutarsan sen zaten hep gideceksin. Çünkü ne diyorum? Bir gider geçemez, iki gider gidemez, üçte bir geçer gol attırır sana. Böyle adamlar bunlar. Bu adamları biraz rahat bırakın, salın yani.
Mesela Asensio da özel bir oyuncu. Ona da değinmek gerek.
Asensio, abartmış gibi olmayayım ama Fenerbahçe'de Alex'ten sonra Fenerbahçe'nin başına gelen en güzel şey Asensio. Hakikaten böyle Alex var, ara pasları, verkaçları, topu tutuşu, alışı, klas abi, adam kendini gösteriyor zaten yani. Bu adama bile salladılar ya, bu adamı niye aldınız <laughs> falan dediler bir ara biliyorsun. Yani bu adamın kariyerine şöyle bir arkana dönüp baksan, bak Asensio'ya sallayanlar ve yaşlı diyenler sana hiç yaşlı saymıyor. Aksi aynı yaşta. yirmi dokuz yaşında ikisi de. Sana da yirmi dokuz, Asensio da yirmi dokuz. Esasında iyi bir dönemde geldiler Türkiye'ye. Öyle geçkin yıldız falan değil bunlar yani. Bu iki oyuncunun da kıymetini bilelim arkadaşlar. Hemen abi yeni bir şey çıktı bizde bu gençlerde, çöp. Ne çöp lan? Ne çöp? Manyak mısınız siz? Hemen yapıştırmaya hazırlar. Bu oyuncu çöp, şu oyuncu çöp. İkisinin de gerçekten ciddi kariyerleri var ve ciddi yıldız oyuncular bunlar. Bunları git seyret, keyfini çıkart.
Abi Fenerbahçe yönetiminden Ali Gürbüz Bey de bir açıklama yaptı. İrfan'la Cenk'in durumu belirsiz diyor. E, bu belirsizliğin sebebi nedir? Ne zaman belli olur? Kadroya dönecekler mi sence?
Ya bu konuyla ilgili her nedense kimse doğru düzgün bir açıklama yapmadı güzel kardeşim. Ben de bunu anlamıyorum. Ama Cenk'in de İrfan Can Kahveci'nin de ben bundan sonra Fenerbahçe forması giyebileceğini sanmıyorum. Şimdi beklenti şu yönde. Devre arası gelir. Devre arasında mutlaka özellikle İrfan Can'ın talipleri çıkacaktır. Cenk'in de zaman zaman yurt dışından filan da teklifler alan bir oyuncu. Bu iki oyuncuyla da büyük ihtimalle yollar ayrılır diye düşünüyorum. Yani abi fark ettin mi İrfan Can'la Cenk'in olmadığını sen?
Hayır.
Varlığıyla yokluğu bir olmayan adam ben ne yapayım abi ya? Varsan ne olur, yoksan ne olur? Al işte çıkarttı koydu seni adam kenara. Takım takır takır ateş ede ede gidiyor her tarafa. Neredeyse işte iki hafta sonra belki lider olacak bu takım. E sen var, biz diyor muyuz ya? İrfan Can olsaydı keşke bak şurada falan veya Cenk olsaydı bak şöyle olurdu falan diyor muyuz? Hayır. O zaman bunlar ne abi? Etkisiz eleman. Bunlar sıfır. Buna çarparsan gene de sıfır olursun. Anladın mı? Gerek yok. Kenarda dursunlar. Bu saatlerden sonra yollarına baksınlar. İrfan Can iyi bir kalite. Önemli bir oyuncu. Mutlaka gidecek takımda da ilk on bir oyuncusu olacaktır. E, mutlaka talipleri çıkacaktır. Ama ben Fenerbahçe'yle bundan sonra yollarını keseceklerini pek zannetmiyorum.
Abi Galatasaray sezonun ilk mağlubiyetini aldı.
<laughs> Ya şimdi bir anda ortalık yıkıldı. Ya nasıl mağlup oluruz? Ya arkadaşlar siz iyi misiniz ya?
Bir takım bütün maçlarını kazanabilir mi ya? Böyle şey olur mu? Yani ne yapacak Galatasaray teknik direktörü ve Galatasaray futbolcuları? Her sene bütün maçları kazanacaklar. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Türkiye Ligi'nde bütün kupaları alacaklar. Var mı öyle yağma ya? Öyle bir takım var mı dünyada? Bana göstersene. Bu hafta bütün liderler gitti ya. Arsenal berabere kaldı. Ee, Galatasaray, Real Madrid.
Galatasaray, Real Madrid, Napoli eski şampiyon.
Anladın mı? Napoli yenildi galiba. Ya anladın mı? Bütün herkes puan kaybediyor kardeşim. Yani biraz puan kaybedin de alışsınlar artık yani. Ha, saha içi hataları var mıydı Okan Hoca'nın? Vardı. Yani herkes konuştu, söyledi. Biz de konuştuk, söyledik. Yani Icardi, Osimhen olmuyor. Bir kere ikisinden birini tercih edeceksin. İkisini beraber oynatamazsın. Ha, çok mu Icardi'nin gönlünü almak istiyorsun? O zaman Osimhen'i yanında oturttur bakalım, oturtturabiliyor musun abi? Tamam mı? Sen Kocaeli Spor'u ne zaten? Kocaeli Spor'u bir sezon başından beri seyrediyoruz. Bu takım nasıl bu halde filan diyorduk yani. Nasıl bu kadar diplerde? Ya bir oyun var ortada. İyi de bir oyun var. Selçuk'u da buradan tebrik ediyorum, Selçuk İnan'ı. Hakikaten iyi bir oyun var. Fakat oyunun karşısında alamayan bir takım vardı.
Hem Fenerbahçe'yi hem de Beşiktaş'ı çok zorladılar.
Evet. Ve sana şunu söyleyeyim. Bu golcüleri de yok. Sakat.
Evet, Petkovic.
Serdar Dursun'la oynuyorlar yani. Bir de golcüler olsa bambaşka noktalara gidebilecek bir takım. Yani bence iyi bir kadroları var. Ve ben düşmeyle uzaktan yakından alakadar olacağını zannetmiyorum sezon sonunda. Bence Kocaeli yüzde yüz ligde kalır. Bu oyunu bozmazsa.
Bu takım ve e, bu özellikle taraftar da Süper Lig'de olmalı.
Abi şey bir de hem taraftarı var. Camia abi. Kocaeli dediğin zaman büyük bir camiadır Kocaeli Spor camiası. Doğru işler yaparlarsa ve şey de yönetimi de tebrik ediyorum. Selçuk İnan'a sabrettiler abi. Normalde üç dört hafta mağlup olursun, sepetlik gönderirler yani. Ama Kocaeli Spor yönetimi benim gördüğümü gördü, biliyor musun? Herkesin gördüğünü gördü. Bu takım oynuyor, sonuç alamıyor. Oynuyorsa bak, sonucu nasıl aldın? Sonucu Galatasaray'ı yenip aldın. Namağlup Galatasaray'ı ilk mağlubiyeti sen tattırdın bu sezon. Bu da senin ne kadar iyi bir takım olduğunun göstergesi. E, futbolcular da, Galatasaraylı futbolcular da abi insanların bazen formsuz olmaya da hakkı olur ya.
Okan Hoca biraz oyuncuları suçladı ama.
Okan Hoca'nın o çıkışına ben gerçekten çok şaşırdım, biliyor musun? Yani hiç kolay kolay oyuncularını böyle medyanın önüne, taraftarın önüne atan bir hoca değil. E, demek ki üç senelik şampiyonluk da ver, ona da artık bir güven gelmiş değil mi?
Evet.
Şimdi baba büyük hocalar yapar bunu. Bunu büyük hocalar yapar.
Özgüveni olan, kendi yerinden emin olan.
Özgüveni olan, arkasında kupaları olan dört tane şampiyonluk kupası var bu adamın elinde. Türkiye kupası var, Süper Kupa var. Artık Okan Hoca bir Fatih Terim olma yolunda ilerliyor. Yani Fatih Hoca da yapardı bunu zaman zaman, çıkışları yapardı. Her zaman atmazsın ama futbolcularını bazen de onlara hop dersin. Hop akıllı olun, aklınızı başına al dersin yani. Nitekim onu yaptı. Ama bu Icardi Osimhen işi başını ağrıtacak. Icardi sezon sonuna kadar Galatasaray'ın futbolcusu, sezon sonu sözleşmesi bitiyor.
Uzatılacaksa Ocak ayında görüşmelere başlaması lazım. Uzatılmayacaksa buna ona Ocak ayında söylenmesi lazım. Ya sen başının çaresine bak falan denmesi lazım. O yüzden acayip bir yere sıkışmış durumda. Ya millet bir tane forvet bulamıyor, santrafor bulamıyor. Galatasaray'da bolluktan, bolluktan ne yapacağını şaşırmış Galatasaray.
Ama dünya futbol tarihine de baktığın zaman en büyük kulüplerde, Real Madrid'de, Barcelona'da, Bayern Münih'te abi santrafor her zaman tektir. İki tane çok iyi yoktur mesela.
Yoktur.
Ya çünkü problem teşkil eder o.
Yoktur işte. Aynen harika harika yorum yaptın. Gerçekten öyle. Birinci bir numara birincidir abi. Bir numara bir tane süperstarın olur.
Çok fark vardır.
yetmiş beş yakınını alırsın. elli de üçüncüyü alırsın. Anladın mı? Böyle iki tane dünya starı alırsan mutlaka problem çıkar. Yani ya esas
Mesela şeyde Bayern Münih'te Lewandowski'nin yedeği Sandro Wagner'di mesela. Ya bir oyuncular mı?
yani
Değil. Real Madrid'de Benzema'nın yedeği yoktu uzun bir süre en iyi döneminde.
ya sakatlık ihtimali var. Başka problemler de olabilir. Anladın mı? Bunun için iyi bir golcü mutlaka kulübende bulundurmak zorundasın. O başka. Ama bu kadar iki tane iyi golcüyü bulundurmak işte bu, bu tip şeylere yol açıyor. Ben eminim Icardi şey diyordur yani beni oynat diyordur.
Evet.
Der çünkü iki sene şampiyon yaptı adam kardeşim Galatasaray'ı. E Osimhen e seksen milyon euro para vermişsin adam, oynatmama ihtimalin var mı yani? Bir de takımın her şeyi. Fakat Osimhen'in bug'ını buldular arkadaşlar. Yani Osimhen'e biraz yakın oynayınca ceza sahasından birazcık dışarıya ittirdiğin zaman acayip etkisiz kalıyor ve çok sinirleniyor. Sinirlenince de sarı kart, kırmızı kart görme riski artıyor ki bence Kocaeli maçında kırmızı kart görmesi gerekiyordu. Bundan sonra rakipler Emirhan Beşiktaş'ta oynarken Emirhan durdurdu Osimhen'i.
Batagov da Trabzon'da iyiydi mesela.
Çok. Batagov da Trabzon'da durdurdu. E şimdi Kocaeli'li oyuncular hep yakın oynadılar ona. E ceza sahasına hep dışarı ittirerek oynadılar. Onlar da durdurdular. Demek ki abi Osimhen biraz temas edince, biraz temaslı oynayınca kendisiyle hem durdurulabiliyor hem de sinirleniyor. Hakemlere buradan sesleniyorum. Arkadaşlar tamam Osimhen büyük bir yıldız, sahada kalması gerekiyor ama bu kadar şey yapan adamın da sahada bırakmayacaksın. Her şeyde el kol abi. Hep böyle oo, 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 oo. Tamam iyi golcüsün, büyük golcüsün, zevk alıyoruz izlerken seni de. Biraz shut up.
Abi o zaman malumun ilanı soruyu sorayım ben sana. Sözünü bölmüştüm. Galatasaray ile Fenerbahçe şampiyonluk yarışında yarışıyor. Bir Aralık'ta da çok önemli bir derbi var. Sence sezonun ilk yarısını hangi takım lider tamamlar?
Ben e, iki hafta sonra bir Aralık'ta Fenerbahçe'nin kendi stadında Kadıköy'de seyircisinin önünde Galatasaray'ı yeneceğini düşünüyorum. Ve iki puan farkla ilk yarıyı lider bitirir Fenerbahçe takımı. Bak bunu çok net söylüyorum arkadaşlar. Bunu yaraya yazın. Sonra şey yaparsınız, benimle dalga geçmek için <laughs> paylaşırsınız tekrar.
<laughs> Aynen, çok şık.
<laughs> Şimdi bunu çok kişi kaydedecek biliyor musun?
Evet.
Bak böyle konuşmuştu. Aldın mı Emre Bol?
Bu sefer derbinin favorisi Fenerbahçe mi diyorsun?
Babayı. Fenerbahçe çok net. Tabii Rize, Rize maçı var önünde Fenerbahçe'nin. Bir hafta daha var, iki hafta daha var neredeyse bir aralığa.
Evet.
Dolayısıyla sakatlık olur, cezalı olur. Dur bakalım. Yani bu haftayı da bir geçirelim. Yani son lig sürecini geçirelim, maçlarını geçirelim. Ondan sonra daha sağlıklı konuşuruz. İki takımın da formuna bakmak lazım. Bak şimdi Galatasaray çok fazla sakatlık oluyor, farkında mısın?
Evet. İlkay, Yunus Akgün, Torreira da çıkmak istedi mesela.
Singo, Torreira çıkmış da yorgunluktan çıkmış herhalde.
İyi ama durumu.
Yani durumunda bir sıkıntı yokmuş ama çok fazla sakatlık olmaya başladı. Bunun da Galatasaray sağlık heyetinin önlemini alması lazım. Çok fazla aynı oyuncularla oynamak durumunda kalıyor Okan Hoca. Ona da hak veriyorum. Kulübe boş abi. Kulübeden alıp da yani bu adam gelsin skor katkısı yapsın diyebileceğin adam yok. Hele Icardi ile Osimhen aynı anda oynattığın anda kulübe bomboş kalıyor abi.
Fenerbahçe'nin en büyük avantajı Galatasaray'a göre o bence.
Aynen o. Aynen o. Galatasaray'ın da devre arasında mutlaka e, kulübe transferi yapması lazım. Kulübede yani hem rotasyona girebilecek, yarışabilecek hem de kulübeyi zenginleştirmek oyuncular gerekiyor Galatasaray'a.
Abi son olarak Bulgaristan ve İspanya karşılaşmalarında soralım milli takımımızın.
İspanya deme bana, İspanya deme bana. Gereksiz iki maç. Bulgaristan'ı yendiğin anda e, zaten işin bitiyor.
Bitiyor iş.
İspanya maçına gezmeye giderler yani. Playoff'ta Dünya Kupası'na katılmak için mücadeleni vereceksin. Artık ben Türkiye'yi ikinci olarak düşünüyorum. Milli takımımızı. Yani Bulgaristan'ı yendin, gidip de ne yapacaksın? İspanya'da yedi tane mi atacaksın? Çıkabilmek için öyle bir şey yapman lazım. O da mümkün değil gibi görünüyor. Ama Bulgaristan'ı yenip ikincilerle beraber o mücadelenin içerisinde, o playoff mücadelesi içinde rahat rahat çıkarız diye düşünüyorum.
Emre abi ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Herkese selamlar, sevgiler.
Karar izleyicilerinden ricamız tabii ki videoyu beğenmeleri ve kanala abone olmaları. Yorumlarını da bekliyoruz.